Askeri alanda çok değişik bir şey varmış. Onu hep beraber göreceğiz ve bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar. Atla. Tamam. Askeri alandayız arkadaşlar. Koş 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 koş. Adam gördü. Adam gördü beni. Oh shit. Bin bin bin. Go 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 go. Allah belanı versin. Go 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 go. Hızlandırılmış yok mu lan bunun? Oo bas baba. Yolumu kapattın. Görüşürüz. <laughs> Woohoo! Şuna bak, şuna bak. <laughs> Abi hıza bak, hıza bak. Oha. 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 <laughs> Oğlum uzaya gidiyor. Oğlum dünyayı görüyorum. Abi roketlerden gelemeyeceğim yere geldim lan. Abi şuna bak, şuna bak. Bu abi benim motoru gelir baba. Yapıştır. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan GTA 5, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. GTA 5'te inanılmaz bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce şunu bir belirtmek istiyorum size arkadaşlar. Lütfen ama lütfen halen aranızda bildirimleri açmayan varsa şu an ekranda nasıl yapacağınızı, nereye tıklayacağınızı görüyorsunuzdur. Oraya tıklayın ve her şeyi açın arkadaşlar. Rahatlıkla bütün videolarımı rahat bir şekilde görebilirsiniz. Çok kişi yazıyor bana, abi bildirimleri açmamışım diye, niye video atmıyorsun diyenleriniz var. Bildirimleri açın arkadaşlar. Bütün videolarıma direkt erişim sağlayacaksınız. Haberiniz olsun. Son 20.000 takipçimiz kalmış. 2 milyona çok yakınız. Dediğim gibi 2 milyonda inanılmaz bir sürprizim var arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Her şey hazır. 2 milyonu bekliyoruz sadece. Ondan sonra bam bam bam. Şimdi arkadaşlar Los Santos'un en üst taraflarındayız arkadaşlar. Buradan askeri alana girmemiz lazım. Askeri alanda çok değişik bir şey varmış. Onu hep beraber göreceğiz ve bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar. Ha direkt isterseniz oraya doğru koşup geçelim ve bakalım orada bizi neler bekliyor olacak, hep beraber göreceğiz. Ama şöyle bir şey de var. Askeri alana girdikten sonra biliyorsunuz abi, asker masker herkes ateş ediyor. Bu sefer hiç kimseye gözükmeden bir yere gidip ondan sonra bir şeyi aktif etmemiz lazım. Sadece orada aktif oluyormuş. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi o ablam sigara içiyor. Dur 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 dur. Arabaya hemen bir binmeden önce başlatma şu arabayı. Abla. Abla bak. Bak bir deri bir kemik kalmışsın, tamam mı? Bir de o sigarayı içme şimdi, tamam mı? Bak ölürsün, tamam mı? Hadi. Bırak o sigarayı. Pis pis bakma bana. Bırak. Laf atma bana. Sigarayı bırak. Bıraktın mı? Aferin kız. Aa aşağıda vallahi aşağıda. İşte bu. Böyle şeyleri bekliyoruz sizden. Sende var mı? Var. Bırak kız. Bırak. Oy bu biraz daha sapıkça bıraktı. Bıraktın mı? Aferin yürü. Güzel. Sende var mı lan? Sende var mı sigara?
Abi bir cigara versene ya.
Adamsın bak, içmiyor. Böyle abicim işte. Bunlar içiyor mu? Sen ne yapıyorsun? Ha para mı? Tamam abi. O göze bak. Göze bak, göze bak. <laughs> Göze bak. Sanki parasını çalacağım. Tamam abi, altına işer gibi şey yaptın. Tamam istediğin gibi abi, senin olsun. Sıkıntı yok. Şimdi asker alana gidelim arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl? Şöyle bakıyor. Paramı <laughs> alacak mı almayacak mı diye. Hadi arkadaşlar. Oo! Bunu görmeyenler varsa Zentorno'nun arkadaşlar görüyorsunuz. Üstü açık yeni versiyonu bu. Felaket bir şey be. Let's go. Direkt asker alana doğru gidiyoruz arkadaşlar şimdi, tamam mı? Asker alana geldikten sonra arka taraflara geçmemiz lazım. Ondan sonra bir düğmeye basacağız, bakalım olacak mı arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. O düğmeye bastıktan sonra çok değişik şeyler olacakmış. Dur bakalım. Geç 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 geç. Bas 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 bas. Uf be, hıza bak, hıza bak. Kaç gidiyorum lan? 200. Allah gitti. Gitti. Gitti, araç gitti. Araç gitti. Hayır. Hayır. Kurtar kurtar kurtar. Hayır hayır. Abi kıyamıyorum, yemin ederim kıyamıyorum ben bu arabaya. Araba yepyeni lan. Şuraya gitse motor falan bozulacak lan. Abi çok hızlı gittik orada var ya. Allah'a çok hızlı gittik. Araba gidiyordu. Kurtar kurtar. Vallahi gidiyorduk. Son anda. Sıkıntı yok. Burada gitme. Hayır hayır. Motor durmadı değil mi? Tamam güzel. Asker alana geldik arkadaşlar bu arada. Dön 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 dön. Bas. Let's go. 250, 300, 400, 500. Bir çarparsam var ya. Uy. Uy uy.
Allah'ım neydi günahım?
Uy, Allah belanı. Abi kusura bakma ya. Abi. Arabanın var ya suya düşseymiş daha iyiymiş abi. Arabanın içine ettik resmen. Bas. Let's go. Geldik arkadaşlar asker alana. Ama asker alana öyle girmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi böyle kapıdan girerseniz direkt sizi görürler, yakalarlar abicim. O yüzden taktik yapacaksınız bak. Buraya geleceksiniz baba. Tamam mı? Asker alan burası ya. Şuradan basacaksınız. 3, 2, 1. Atla. Tamam. La düzel düzel. Asker alandayız arkadaşlar. Sessizlik. Sessizlik. Normal burada yıldızlar mıldızlar olur. Peşimizden gelirler ama sakin yok. Bakın Los Santos'a bak, girin abi buraya. İstediğiniz zaman girin. Bunun arka tarafında bir birlik var. Her zaman bir hangarın önünden gidip geliyor. Gidip geliyor. Ne var diyor o hangarda. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Şüphelenmişsinizdir abi. Niye o hangarın önünde hep geziyorlar diye. Bak bir tane askeri gördüm orada aşağıda. Arka taraftan gidelim arkadaşlar. Görmesin bu beni. Buradan şuraya atlayabilirim.
Mükemmel bir atlayış.
Geri zekalı öyle mi atlanır? Bir de bağırıyor. Düşerken bağırma bari. Sessizlik.
Bu gitti, bu gitti. Devam, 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 devam. Bu yoksa abi söylerdi. Arka tarafa doğru geçiyoruz, koş. O şeyi almamız lazım arkadaşlar. Alamazsak GG. Koş koş koş. Geç, burada kimse yok. Burada kimse yok. Hii, tank geçiyor, yemin ederim tank geçiyor. Tank mı lan o? Tank geçiyor. Arkadaşlar askeri alandayız. Abi bunu alabilirsek var ya efsane olur, tamam. Devam devam devam. Hemen şunun arkası, şu hangar var ya, kafamın önündeki hangarı görüyor musunuz? Arka taraftaki, oraya geçmemiz lazım arkadaşlar. Orada bir kapı var. O kapının önüne geldikten sonra tıklayacağım. Evet, devam et, devam. Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkıyorum buradan. Allah. Yandık. Buradan geçiliyor mu? Abi orada beni görürler. Birlik kesin orada geziyor. Orada beni... Allah geliyor bile. Abi birlik bakın arkadaşlar burada. Duracaklar şimdi %100. Allah geliyorlar, durmayacaklar. Durdu. Durmadı. Durdu. Durdu. Onlara baktı. Şuradan şöyle tüyüp geçsem olur herhalde arkadaşlar. 3, 2, 1 koş. Allah o taraf değil, gerizekalı o taraf değil. Aksiyon yapacağım. Aksiyonun içine etme. Tamam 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 tamam. Rahatız. Rahatız arkadaşlar. Rahatız. Gel. Kapı burada abi. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Geldik. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Vallahi bastım oldu. Bu ne? Hoverboard. Bu ne? Bu ne? Oha! O vallahi hoverboard geldi. Oha! Elini al, elini al. Abi elimizde. Bundan kaçmamız lazım buradan. Koş. Abi bundan arka taraftan mı çıkacağım? Arka taraftan çıkacağım herhalde arkadaşlar. Koş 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 koş. Koş şuradan. Arka taraf abi bayağı uzun. Oradan öbür tarafa geçmemiz lazım arkadaşlar. Koş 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 koş. Adam gördü. Adam gördü beni. Vallahi gördü. Billahi gördü beni. Oh shit. Oh shit. Bin bin bin. Go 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 go. Allah belanı versin. Go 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 go. Hızlandırılması yok mu lan bunun? Oo bas baba. Bas, tank geliyor. Tank geliyor. Tankın üstüne atlayacağız. Atla. Oo! Bas bas bas. Allah. Allah bizi vurmasın. Bizi vurmasın. Hayır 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 hayır. Kaçır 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 kaçır. Kaçır, alttan geçtim. Helikopter geliyor. Oğlum 4 yıldız. Kaç kaç kaç. Su yeme. Su yeme. Suda bozulur mu? Yapma. Yapma. Bas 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 bas. Go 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 go. Oha ekrana bak ne oluyor lan. Hızlan hızlan hızlan. Hızlan baba, hızlan hızlan hızlan. Geç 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 geç, çabuk çabuk çabuk. Hızlan. Hızlan hızlan. Hızlanmıyor gerizekalı ya, hızlansana. Ateşliyor mu? Oha. <laughs> Oha. Ateş diyor. Geç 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 geç. Kaç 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 kaç. Oha her tarafta doluştular. Hayır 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 hayır. Hayır. Ateş et ateş et. Geliyorum. Woo! Haydi gel baba. Görüşürüz. Yolu kapatmışlar. Ama bana ne? Böyle yapar böyle geçerim abi hepinize. <laughs> Efsane değil mi arkadaşlar? Hızlan. Uçak mı var? Geçtim baba. Görüşürüz. Allah.
Abi geç. Bas şu tarafa bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Süper süper süper. Devam et devam et devam et. Go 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 go. Aman. Aman ha. Görüşürüz. Oha, tam arabanın üstüne değdim bu arada arkadaşlar. Hızlan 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 hızlan. Tam şu tarafta sıkıntı yok. Bas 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 bas. Abi bak bu var ya, bunu vermemek için elimden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Yakalamaya çalışıyorlar. Şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Yapma yapma yapma. Bas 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 bas. Go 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 go. Go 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 go. Abi aha, tren. Tren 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 tren. Tren var, dön. Bas bas bas, tren var. Tren üstüne atla. Tren üstüne. Hayır hayır. Tren üstüne atla. Ah! Atla, hayır yapma. İçeri değil. Dur. Tren geliyorum geliyorum tren geliyorum. Geliyorum geliyorum git. Geç. Geliyorum tren. 3, 2, 1, go. Lan yüksek atlasana oğlum. Ya geri zekalımız atla. İşte hadi. Yapma. Bu trenin üstüne geçmemiz lazım. Yapma. Şöyle. Dur. Bu trenin üstüne atlayacağım arkadaşlar. 3, 2, 1. Abi çarpıyorum ya. 3, 2, 1. Hah, hadi. Hadi be. Bu durmaz ki arkadaşlar. Hızlan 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 hızlan. Hızlı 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 çabuk çabuk. Allah. Düzelttim düzelttim düzelttim. Abi bırakın peşimi lan. Neden vermiyorsunuz? Tam üstünden geçtim. Yolumu kapattım. Görüşürüz. <laughs> Geç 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 geç. Uy çarpma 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 çarpma. Hadi Ahmet. Önünde polis var ama üstünden geçer, sıkıntı yok. <laughs> Severiz abi. Allah. Açıl. Uf, kaçtan gidiyor? 300 kilometre hızdan gidiyorum şu an. Görüşürüz abi senden. Senden de görüşürüz. Allah. Çarpıyordum. Silah var mı bunda? Aa, silah yok, ateş edemiyorum herhalde. Ama bu ateş ediyor herhalde arkadaşlar. Baksana. <laughs> Oha. Oğlum bayağı güçlü. Şuna bak, şuna bak. <laughs> Geliyorum. Geliyorum baba. Ah be. Son hızlan arkadaşlar, hadi. Hızlan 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 hızlan. Go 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 go. Güzel güzel, hızlan hızlan. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bas. 250 gidiyorum. 260 gidiyorum. 265'teyim şu an. 318. Uf, ne geçtim be. Görüşürüz baba. Senden de görüşürüz. Allah, görüşemedim. Görüştüm görüştüm. Bas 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 bas. Gel abi, yakalamaya mı çalışıyorsun? Abi ben nereye gideceğim? Abi bak halen bırakmıyorlar peşimi. Yolu kapatmışlar zavallılarım ya. Yakalayamazsınız oğlum. Hızlan hızlan. 230 oldu. 245. 250. 315. 312. Abi hıza bak, hıza bak.
Allah, yoldan çıktım lan. Yani oyundan yoldan çıktım. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Atla. Let's go. Çekil çekil çekil. Abi dağlık bölgesine doğru gitmem lazım. Buraya bile polis koyduysanız yuh artık ya. Dağlık bölgesi. Bas. Let's go Ahmet. Let's go. Bas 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 bas. Woohoo! Çarpma. Güzel güzel, sıkıntı yok. Buradan geç, buradan geç. Bizi bulamazlar burada. Burada bile varlar lan. Burada bile varlar. Oha ya. Abi bu ne abi bize vermek istemedikleri? Yok artık be. Bunun bir taktiği olması lazım arkadaşlar. Oha. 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 <laughs> Oğlum uzaya gidiyorum. Zıplıyorum lan uzaya kadar. Abi ne yükseldim lan. Görüyor musunuz arkadaşlar? La uzaya gidiyorum. Şuna bak. Yok artık. Yemin ederim uzaydayım neredeyse. Oğlum dünyayı görüyorum. Arkadaşlar. Abi inanamazsınız buna. Abi roketlerden gelemeyeceğim yere geldim lan. Şuna bak. Abi sonsuza geliyorum. Gidiyorum ha, oyun duracak lan. Abi şuna bak, şuna bak. Yok artık. Ta neredeyim abi? Elini al. Düşüyor muyum şimdi? Düşüyor muyum? Düşüyorum herhalde. Dur bakayım bir. Arkadaşlar yukarıda kaldık. Oyunun glitch'ini bulduk resmen, yemin ediyorum, şuna bak. Haritanın en üstündeyiz. Militeriden çaldığımız şey elimizde. Ve kimse bize yaklaşamıyor. Bu abi benim utanı gelir baba. Yapıştır. Binsene mi? Aha. Aşağı gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Vallahi aşağı doğru gidiyoruz. Hızı görelim mi? Aa döndü. Dönme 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 dönme. Hah, böyle. Böyle devam et. Böyle devam et. Hayır. Dönme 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 ya dönme. Şöyle yap. Uç şöyle aşağı doğru uç. Uçmuyor ki. Uç lan. Hadi. Abi uçuyoruz şu anda. Şöyle uçsak daha güzel olurdu. Bunun bir şeyi vardı. Bu ne abi? O rengini değiştirebiliyoruz. Oha. Oha şu renklere bak. Kırmızı kırmızı. Lime. Allah suya düşüyorum. Suya düşüyorum. Aa suda da geç. Gitti. Vallahi gitti. Vallahi gitti. Oha suyun üstünde yüzüyorum lan. Ha geldi yine. Oyun ama oyun kafayı yedi abi. Oyuna bakar mısın? Kafayı yedi. Let's go. Oha hıza bak, hıza bak, hıza bak. Oha lan bayağı hızlı gidiyoruz şu an arkadaşlar. Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalıyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Başka bölüme görüşmek üzere. Bay bay.